Pekala, kaldığımız yerden devam ediyoruz şimdi. Marvel Spiderman yeni bir bölümündeyiz. Hep beraber. Hep beraber. Oo, üç bin sekiz yüz metre uçacağız ha. Uçacağız bak. Ee, örümcek adama uçuyor diyenler var. Aslında bir şey söyleyeceğim. Bu bölüm dediğim gibi şey mi yapsaydık ya, o zırhı. Hadi yapalım ya. Bir saniye. Ne istiyordu? Abi ben ana görevden önce şu zırhı bir istiyorum. Bu zırhı almak istiyorum. Şimdi mücadele jetonu lazım öncelikle bize. Ve suç simgesi. Şimdi mücadele jetonu ve suç simgesi. <laughs> Şiş simgesi. <laughs> En yakın mücadele jetonumuz nerede? Burada. Savaş mücadelesi. Başka var mı? Şu, şu tarafta var bir tane. Hmm, araştırma jetonu bize lazım değil. Mücadele jetonu. Hadi buna gidelim. Bomba mücadelesi. Buranın altında da temel jeton. Şuradan mı kasıyorduk? Aynen. Buradan da iblis deposuna gideriz. Aynen öyle. Aynen öyle. Sonra sadece suç simge... <laughs> Söyleyemiyorum. Sadece suç sim... <laughs> Sadece suç simgeleri eksik kalıyor. Onları da yol üstünde toplarız diye düşünüyorum. O yüzden
All units, prisoners are causing a major disturbance in stolen vehicle.
aha bak mesela hemen bir tane suç jetonu varmış şu yüz elli metre ileride.
Available officers,
Onu bir
Hey, M J, what's up? You okay?
I'm fine. Combing through Oscorp records. Hey, <sighs> this is random, but remember that trip we took to Staten Island with Harry?
şunu bir alalım biz.
Here's your stuff.
Merhabalar. Merhabayın, merhabayın. Hop. Tamam ama aa, yandım yandım. Yandım dedikçe buz gibi ayran, edalı cilveli lahmacun. Abi lahmacun. Şu silah bana... Aa, sen değil. Senin elindeki silah istiyorum ben. Verir misin onu? Vermezsin, anladım. Kibarca söyleme yeter vermem diye. Tamam bak, suç simgesi aldık.
And that's why I never bothered to get my license. Well, that and the web swinging.
This is Sable Control. What's the situation in Koreatown? Checkpoint is active. Full battle level.
Suç jetonu yeterli mi? Yeterliyse hiç bulaşmadan göreve gideceğim çünkü. Yetmiyor.
Lethal force authorized.
Guys, it's I love New York.
I'm fine. Combing through Oscorp records. Hey, <sighs> this is random, but you remember that trip we took to Staten Island with Harry?
To find the best pizza in the city? Yeah. Ten Odyssey for burnt toast with cold American cheese. How could I forget?
Something about all these old Oscorp files made that day pop into my head. Harry is so excited about riding the ferry. It makes me think about how much simpler things were back then. No jobs, no supervillains. You could throw away a whole day looking for bad pizza just 'cause. Now it feels like if you take a nap, the world will fall apart.
Yeah, this adult thing is rough. But I guess the work we do means today's kids can have their own Staten Island adventures. In safety. Kind of a circle of life thing.
Circle of bad pizza. <laughs> Yeah, you're right. That's a good way to look at it. Thanks, Pete.
Oo. Havaya gelsene.
Always knew these Sable guys were gonna be bad news.
Bak bitti.
This is Sable Control. What's the status of our position in Touchdown? Control, violation of Martial Law Statute two three seven. We detained an illegal civilian gathering. Please advise on further action.
Bunun şeyi denemedik. E, özel gücünü galiba. Onu da bir şeyde deneyelim. Tamam. Şu mücadeleye de bir girelim. Mücadele jetonuna ihtiyacımız var. Abo.
I don't have much time.
Ya ben bunu hiç yapamıyorum ya.
Okay, took care of that one.
Tamam. Lan. Niye düştün? Tutamadık havada.
I've gotta find the last bomb. Ten seconds. Could have done better.
Bir tane mi alabildik ya? Hmm, bir daha deneyelim. <laughs> Ben ikiye almak istiyorum. Çünkü orada bir çok hata yaptım. Çok zaman kaybettim.
Can't let any of those bombs explode.
Tamam.
Noisy, but harmless.
sekiz saniye daha hızlıydım.
So close to perfection.
Evet, bu kadar basit. iki puan, iki şey aldık. Şimdi bir bakalım hemen. Ee, kaç ne eksiğimiz var? Tamam, sadece temel jeton eksiğimiz var. Temel jetonu da buradan alacağız. Evet, iblis deposu. Tamam, hadi gidelim iblis deposuna. Ne tarafta? sekiz yüz metre orada.
Sable Control, what's the situation in Koreatown? Armored Patrol is headed out.
<clears throat>
We'll report any sign of Spider-Man.
Hızlı seyahat abi.
Hey guys, bird watching? I saw some pigeons over there. Can't have the ones inside feeling left out.
Tamam, bunu aldık buradan. Peki içeri giriyoruz. Aa, ilk kez bir şey bir yerde içeri giriyorum galiba.
Going down.
Öyle mi? Yok. Daha önce girdim mi? Hatırlamıyorum.
M J, I'm at the first location on your list, and guess what I found?
Demons?
Give the lady a prize. See if you can figure out what they're up to while I introduce myself.
Kapalı mekan ilk. Kapalı mekan ilk. Bunu da alalım aradan. Şimdi şurada son bir sniper var. Onu nereden alabilirim? Buradan alabilir miyim? Alırım ya. Peki. O tehlikeli. Aa, sen güvenlisin. O hala tehlikeli. <laughs> Bunu çok yapmak istedim. Bunu çok yapmak istedim. Tamam, aradan bunu aldık. Sen? Sen de güvenlisin.
Kime konuşup duran enayi ya? Aa, onu da aldık. Nereden gördünüz lan beni? Gizli gizli ikinci dalgaya geliyordum, ne güzel. Geldim yani gerçi de. Ha, ne yapacaksınız? Buraya mı geleceksiniz? Oo. Şimdi beyler bir şey çok merak ediyorum. Ne oldu? Oo. Şimdi bir saniye. Ee, burada bak tam A bombası.
I hope you new guys can up your game, because those last guys, yawn.
Bir A bombası daha.
Peter, that location's supposedly an importer of souvenirs for Chinatown shops.
What they're importing is not something I want as a memento.
Drugs?
Demons. Looks like they bring in their buddies in shipping containers.
Pekala.
Explains how foreign nationals with criminal records are getting into the country.
Hmm. Bir daha bundan. Seni de aradan alalım. Şimdi mesela...
You guys look mad. I admit, I used all my good quips on the others, but I don't mind repeating myself.
Hmm. <laughs> Ee, bakalım başka. Aa, örümcek drone'u. Gelen varsa yukarıda beyler, yukarıda. Bak buralar bizde. Gelin hadi. Oğlum gelin dediysem sen onu ciddiye mi aldın lan? Hop bomba. Aa ama. Hop alttayım.
Dur lan. Hayır şunu yapmak istiyorum. Ha.
This is like when the band's doing its fourth encore and you just kind of want to go home.
Beyler sizin için bir sürprizim var. Tut bakayım şunu.
Step right up, fellas. I got plenty of webbing for all of you.
Sen ne yapıyorsun lan orada? Pardon. Roket moket atıyor ya. Bir şey söyleyeyim, arkana baksana. Sen niye silahlarla oynuyorsun kardeşim? Pekala. Bitti mi? Bu kadar mı? Oğlum ben de bir şey sandım bunları ya.
M J, call the police.
Adam sandım fos çıktı.
All the demons are incapacitated.
Vıttırı vızık adamlar.
Don't forget to bring me a souvenir.
Pekala. Gerçekten bir şey sandım böyle. Bunlar var ya zorlayacak beni falan diye düşünüyorum. Hiç alakası yokmuş ya. Ha, o zaman o zaman o zaman o zaman o zaman o zaman. He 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 he. Ha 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 ha. Abo! Abo! <laughs> Şuna bak! Örümcek bacakları!
This is Sable Control, requesting update from Bowery.
Ha, umarım gidene kadar dolar bu arada.
Update those reporting.
Ben öyle görmek için kullandım ama savaş içinde kullanmak istiyorum.
All clear.
Oğlum yolumuz da iyi uzunmuş ha.
Şunlar aradan bir alayım da. Tamam hadi görüşürüz. Lan. <laughs> Oğlum şunları bir dövelim ya. Çok canım çekti ha.
Didn't I put some of you guys away eight years ago? Man, I feel old.
All units, officers are pursuing a truck carrying an I E D. Proceed to Morningside Heights.
I'm losing them. Keep your feet. They try to kill me, and then they look so surprised when I beat them up.
Evet kesinlikle kazanıyorum. Ne ya ona gitmeyeceğim şimdi, boşversene. Ana görevimiz duruyor şurada ya.
Lost them. What's wrong with me?
O önemli bir suç muymuş o? Ben öyle basit bir şey sanmıştım. Hoppa ben geldim. Rhino. Aferin lan Rhino. Bırakayım Rhino Sable ajanlarını dövsün. Ondan sonra ben de Rhino'yu.
Pick on someone your own size, Rhino.
Bence aynı boyda değilsiniz.
Or maybe we could just talk it out. Rhino, what's with the team up? I thought you were a loner.
Yanlış A modu.
So what's the end for these particular means?
Rhino tam tam şuraya şuraya şuraya. Tamam.
Ah, I always liked this suit. It's so distinctive.
Şimdi bak. Şuraya geliyorsun. Şuraya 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 şuraya. Bunu da yapabiliyormuşum bak. Hmm.
What about our stingy battle-sized cat?
Şuraya gelsene.
Are funny, Monkey. I am almost sorry to destroy your...
Okay, let's wrap this up.
Rhino. Aha. Bak.
Never send an eight-ton infant to do a man's job. Let's finish this.
Oh, Scorps, love you, but you do know it's rude to cut in, right?
What were you gonna do if I didn't show up? Beg him to give up?
Yes, Gargan, that is exactly what I would have done.
Ah, like an old married couple, you two.
Move it, Gargan!
Rhino gel çocuğum buraya.
So you guys and Octavius, huh? You have a name yet? The Scary Six? The Dirty Half Dozen?
How about we murdered Spiderman and used his corpse for a bunch of sticks?
Gargan, please, you embarrass yourself.
Oo, oo, oo. Rhino gel çocuğum.
Get up, you ignoramus!
Shut up.
Hmm. Pekala, Rhino'yu nereye çağırmalıyım?
Get him! Come down and help, Tron!
Canım arkadaşım Rhino.
Guys, please! There's plenty of me to go around.
Ya Scorpion araya çok giriyorum bak. Sinirim bozuyorum benim ha. Nerede benim canım arkadaşım Rhino? Rhino, pabucu yarım. Çık dışarıya oynayalım. Rhino, pabucu yarım. Allah seni kahretmesin çocuk.
Gargan, what are you doing?
Allah seni kahretmesin ha.
Rhino's getting his suit removed. What did Octavius promise you, Scorpion?
What? Gargan has no principle. He fights for profit.
Untrue. I'd rip Spider-Man's suit off for free. The money's a bonus.
Bu ne yapıyor lan? Aa, bunu gereksiz kullandık.
We fail because of you, Gargan. You will know the pain this suit can cause.
Try it, Red Menace. Hell, maybe I'll just pull you out of the suit myself. Piece by piece.
Starting to feel like I don't even need to be here. You guys want to sort this out yourselves?
Rhino bak, sen benim canımı sıkmaya başladın, tamam mı? Gel buraya. Gel buraya.
Get me out of here! Be a man, Gargan. Free yourself. Pathetic Gargan. I will squash Bug myself.
Rhino gel çocuğum.
Ah, Rhino's stunned. Time for Fists of Fury. We could just stop now, you know. I won't tell anybody.
Ya abi.
You know what Octavius will do if he finds out you failed?
Zeka.
I failed?
Yes, you freak show!
Aha.
A little forced together time might help you boys learn to play nice.
Oo. <laughs> Karşısında şu üç tane polis mi duracak?
All right, Yuri, that's four down. Just Octavius and Lee left.
Something tells me they won't be as easy. They're only half our problem, though. Devil's Breath cases are getting worse, and Oscorp is being coy about an anti-serum. I'm worried they're seeing dollar signs in a seller's market.
I'd expect nothing less from our beloved mayor. Leave Devil's Breath to me. One of my best people is on it.
P K, I've been through the city, state, and federal databases.
Tamam.
If this Devil's Breath lab does exist, it's off the books. The only other place I can think to look is in Norman's personal files.
I've already been through his office computer. Are you thinking his penthouse? That building's full of Sable's men. If they spot me, other residents could get hurt in a firefight.
I know, but I might be able to get in undetected. I can sneak in, find the lab's location, and get out. If anything goes wrong, I'll call you for backup.
Okay, it's risky, but we need that location. Wait for me to get nearby, then make your move.
I'll be ready.
Şöyle biraz dikkatlerini dağıtalım. Oo.
Agents, this is Control. What's the situation near Carnegie?
More and more listeners are warning that the mayor's Sable agents, ostensibly here to protect us, are behaving more like an occupying army. But let's hear it from the caller. Go ahead.
They won't let me in my building. Said it's quarantined. I said, fine, let me in and I'll stay there.
Gidelim son bir şu kuleyi de aktifleştirelim.
They pointed their guns at me, ran me off like a criminal.
Buralarda karanlıkta yürüp duruyoruz ya.
I got no place to go.
Caller, this is deeply disturbing to me. I promise you, I'll bring it to the attention of the proper authorities. Emergencies do not permit the suspension of human rights. Your elected officials may not be willing to fight for you, but J. Jonah Jameson is.
Pekala kuleyi açalım. Sonrası malum.
All units. Armed hostiles are assaulting a police van. Please proceed to Spanish Harlem. Over.
Tamam. Burayı da açtık. O zaman bu videodan bu kadar. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.